Bugün e, Adana'dan ve Mersin'den biliyorsunuz deprem e, zede on beş çocuğumuz, sıfır bir yaş grubu on beş çocuğumuz Ankara'ya geldiler. Şu anda şükürler olsun ki emin ellerdeler. İlk müdahaleleri, ilk bakımları çocuklarımızın yapılmış vaziyette. Biz de onları ziyaret etmek istedik. Hem e, hocalarımızla bir görüşmek, çocuklarımızın durumuyla alakalı bilgi almak istedik. Şükürler olsun bir sıkıntı yok. Şu anda e, e, bebeklerimizle alakalı bir e, problem görünmüyor. Değerli arkadaşlar, bu vesileyle e, deprem sebebiyle e, zarar görmüş ve hali hazırda refakatsiz e, diye tanımladığımız, yani ebeveyninden uzak olan çocuklarımızla alakalı da kısa bir bilgilendirme ve son durumu sizinle paylaşmak istiyorum. Şu anda e, bakanlık olarak bizde kayıtlı bin üç yüz altmış iki çocuğumuz var refakatsiz. Bunlardan e, bugüne kadar sisteme kaydedilen bin üç yüz altmış iki çocuğumuz. Bu çocuklarımızdan e, üç yüz altmış dokuzu aileleri tespit edilerek, kimlikleri tespit edilerek, eşleştirilerek ailelerine teslim edildiler. E, ve bu çalışma bizim için önemli. İnşallah önümüzdeki süreçte de çocuklarımızı ailelerine teslim etmeyi arzu ediyoruz. Bunun için çalışıyoruz. Hastanede takip edilen çocuk sayımız yedi yüz doksan iki. Ee, kuruluşlarımıza aldığımız, bakanlığımızın kuruluşlarına aldığımız çocuk sayısı iki yüz bir. Bu çocuklarımızdan değerli arkadaşlar bin yetmiş birinin kimliklerini tespit ettik. Biliyorsunuz daha önce de aslında açıklama yapmıştım. Kimlik tespitinde hem bizim hem e, Sağlık Bakanlığımızın kayıtları, hastanelerde e, tedavisi devam eden çocuklarımız, bize gelen başvurular karşılıklı bir e, bütünlük içerisinde çocuklarımızın kimliklerini tespit etmeye e, çalışıyoruz ve devam ediyoruz. Hali hazırda iki yüz doksan bir çocuğumuzun henüz kimliklerini tespit edemedik ama bunlarla ilgili de çalışmalar devam ediyor. Tabii öncelikli olarak deprem bölgesinden e, gerek e, sağlık kuruluşlarında, hastanelerde tedavi altına alınan, gerekse bizim kuruluşlarımıza aldığımız çocuklarımızla alakalı ilk e, hassasiyetimizi, ilk sağlamaya çalıştığımız e, koşul e, tabiatıyla sağlıklarının e, veya sağlık hizmetlerinin temin edilmesi. Daha sonrasında bakım ve gözetim hizmetlerini zaten biz kuruluşlarımızda e, sağlıyoruz ve devamında da bildiğiniz üzere kimlik, eğer kimlikleri bilinmiyorsa e, kimlik tespitinin yapılarak aileleri yahut yakınları varsa aile yakınlarından e, Bakım ve gözetimini üstlenebilecek olanlar varsa çocuklarımızı hemen ailelerine ulaştırıyor, onları aileleriyle buluşturuyoruz. Değilse kurum bakımımızda e, onları e, bakım ve gözetimini sağlamaya devam ediyoruz. Daha önce e, birkaç kere yine sizlerle paylaşmıştım ama bu vesileyle bir takım yanlış anlamaların ya da eksik bilgilendirmelerin de önüne geçebilmek için bir kez daha e, sizlerle paylaşmak istiyorum. Çünkü koruyucu ailelik ya da evlat edinme e, isteği e, şu anda e, oldukça yoğun. E, hep ifade ettiğim gibi ve çok etkilenerek, çok duygulanarak ifade ettiğim, tes- e, tespit ettiğim bir husustur. Hepimizin aslında bildiği bir husustur. Bizim milletimiz dayanışma gerektiği zaman, birbirimize destek olmamız gerektiği zaman gerçekten çok olağanüstü bir performansa, olağanüstü bir destek mekanizmasını hayata geçirir. Nitekim çocuklarımızla alakalı da, deprem bölgesindeki çocuklarımızla alakalı da muazzam bir şefkat e, sağanağıyla karşı karşıyayız. Ben e, bu ülkenin bir vatandaşı olarak da, bu milletin bir ferdi olarak da bu destekten, bu e, yoğunluktan gerçekten çok etkileniyorum. Çocuklarımızın bu e, sosyal koruma kalkanının içerisinde olmalarını bilmekten son derece mutluyuz. E, ancak şunu paylaşmam gerekiyor. E, koruyucu ailelik sistemi gayet tabii ki bizim bakanlık olarak çok teşvik ettiğimiz, çok önerdiğimiz ve e, bu süreçte de yeniden kamuoyunun dikkatine sunduğumuz bir mekanizma. Ancak deprem bölgesinden e, gelen çocuklarımızla alakalı belli bir takım süreçler var. Birincisi ve hepsinden önceliklisi, biraz önce de ifade ettiğim, çocukların eğer kimlikleri e, belli değilse bir defa kimliklerinin tespit edilmesi. İki, eğer aile fertleri yaşıyorsa e, onlarla buluşturmak. Yani çocuklarımızı ailelerini aramadan, ailelerini bulmadan, kimliklerini tespit etmeden herhangi bir işlem yapmamız zaten mümkün değil. Bir. İkincisi, bu dönem itibariyle işte üç ay, beş ay, bir ay akut dönemde alır, bakar, gözetimini üstlenir. Ee, daha sonra işte tekrar kurum bakımına yahut çeşitli alternatif bakım modellerine yöneltiriz gibi bir e, uygulamamız yok. Ee, bazen vatandaşlarımız bu akut dönemde e, belki ihtiyaç olduğu varsayımından hareketle dönemsel bakım tekliflerinde bulunuyorlar. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Ancak bizim şu anda bakanlık olarak, kurum ve kuruluşlar olarak bütün çocuklarımızın bakımını, gözetimini sağlayacak imkanımız, altyapımız var. Dolayısıyla bir dönemsel bakım yükümlülüğünü vatandaşlarımıza devretmek gibi bir e, tercihimiz yok ve olamaz da. Bunu özellikle altını çizerek e, ifade etmek, paylaşmak istiyorum.
Üçüncü bir aşama, eğer çocuklarımızla alakalı kimlik tespitini yaptık, aile fertleri yok ve kurum e, bakımına, devlet korumasını almamız gereken çocuklarımız ise deprem bölgesinden gelen çocuklarımız da dahil olmak üzere bunları normal koruyucu ailelik sisteminin içine girmiş, e, gerekli tetkiklerin, e, takiplerin, denetlemelerin yapıldığı ve koruyucu aile olabilirliği onaylanmış ailelerimize gayet tabii ki koruyucu ailelik noktasında çocuklarımızı buluşturabiliriz. Ama bunun için öncelikle bu çocukların hepsinin ailesinin olup olmadığı ve ailelerine geri dönmelerinin mümkün olup olmadığını tespit etmemiz lazım. Bunun için de e, tabiatıyla bir süreye ihtiyacımız var. Ee, ne kadar iyi niyetli, ne kadar büyük istekle olursa olsun koruyucu ailelik için gerekli uygunluğu, uygunluk denetimini ve gereken süreleri geçirmeden vatandaşlarımızın koruyucu ailelik taleplerini karşılamamız, kabul etmemiz de takdir edersiniz ki mümkün değil. Dolayısıyla bunu biraz daha e, açık bir biçimde ve bir kez daha sizinle, sizin vasıtanızla, e, milletimizle, kamuoyuyla paylaşmak isterim. Çocuklarımız emin ellerdeler. Gerek hastanelerimizde emin ellerdeler, gerekse bizim kurum ve kuruluşlarımızda emin ellerdeler. Çocuklarımız bu milletin emaneti. Dolayısıyla biz de o emanete gözümüz gibi bakacağız, bakmaya devam edeceğiz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize e, gerek bize verdiğiniz desteklerden dolayı, gerek bu süreçteki hassasiyetinizden dolayı çok çok teşekkür ediyorum. E, hastanemizin e, hekimlerine, yöneticilerine huzurlarınızda ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Ee, çocuklarımıza e, ilk dakikadan itibaren, daha önce de bir grup geldi biliyorsunuz. on altı kişilik bir e, bebek grubumuz vardı. Bugün on beş bebeğimiz geldi. Onlara çok büyük bir hassasiyetle ve çok büyük bir şefkatle bakıyorlar. Hepsine çok teşekkür ediyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar.